İstemiyorum seni sevmeyi. İstemiyorum artık seni sevmeyi. Oynadığın o günkü kadar acımıyor artık canım. Soruyorum hep kendime, hangi geceye, hangi güneşe aldanıp da düştüm ki içine. Şimdilerde iki ayrı yürek var artık. İki ayrı sevgi var yanan kalbimde. Biri bende sonsuz olan, bir de sende yalan olan. O kadar tükendi ki mevsimler, tıpkı benim yorgun yüreğim gibi. Kaç gece ağlarım, kaç gözyaşı dökerim bu sensizliğin üzerine. Bilmiyorum ama tek bildiğim, tek istediğim nedir bilir misin sevgilim? İstemiyorum artık seni özlemeyi. İstemiyorum artık seni sensiz yaşayıp da yalan hayalinle avunmayı. İstemiyorum artık bir seni de bir senin yalan sevgini de. Bitirdi çünkü beni, bitirdi sevgilim. Tıpkı suya hasret dalıp da meyvesi çürüyen, kuruyan ağaç gibi. Hasretin de beni bitirdi işte, bitirdi sevgilim.
Hasretini sığdıramadığım bir bedenim vardı. Şimşekler çaktıran kara bulutlar gibi. Ama bir fırtına çıkar, dağıtır dağların ardındaki kara bulutları. Yağmurdan sonra güneş çıkar ve beliriverir gökkuşağı. Gökyüzünde rengarenk. Yani senin anlayacağın her kötü şeyden sonra bir güzellik çıkar ortaya. Ama senin yaptığın kötülükten sonra neden çıkmadı güzel bir sevgi dışarıya? Çok zor be sevgilim, çok zor oldu sevgimle oynaman.
Bunu mu reva gördün söylesene? Hasretinle yanan gönlüme böyle bitirmek var mıydı? Böyle bitirmek miydi beni seninle? Yorgun yıllarımın attığı hesabı yok. Umutsuz bekleyişlerimin sabahı olmadığı gibi. Çok zor artık kalbinde bir sevgi yeşermesi. Bir kardelen gibi geçirdiği kara kışa rağmen duruyorum dimdik, sana inatla bedenim ayakta. Gözlerim hayatta ama gönlüm çok yorgun be sevgili. Gönlüm çok yorgun. Yaralıydım, daha çok yaraladın beni. Ağlamaya hazırdı gözlerim ama daha çok ağlattın yalan sevginle. Gönlüm hasretti sevgine. Şimdi nefret ile hasreti yaşıyorsun. Yaşatıyorsun kalbime. Şahit olsun şimdi kalbim. Şahit olsun şimdi ruhum. Ben bu bedende nefes aldıkça unutmayacağım sevgimle oynamanı. Unutmayacağım. Unutmayacağım sevgili. Asla unutmayacağım. Bu şehirde sokak lambaları yandığında
Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde.
sadece onun sesini duyarsınız.
Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız.
Bu şiirde
Can Bestekar, Aziz Can, Aziz Can.
sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsın. Can Bestekar Aziz Can. Şiirler mavili gökyüzünde.